Ben artık yalan dostlara şaşırmam onlara, rahmet etmem, yolum basit değil. Dizim kanarsa vazgeçemem, anla. <laughs> Söyleyeyim, iki yıldır da yazıyorum. Lan oğlum, bir gün de bizim bir tane klibimiz olmaz mı yani ya? Yok, kim bize klip kereceğiz lan Kim seversen. Kim bize klip vereceğim? Bizim umudumuz var, bizim hayalimiz var. Bir gün inşallah ben de o camiada bir tane aklim, bir tane güzel, Şarhi pazara ama Allah büyüktür inşallah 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 Meni ma Yalan dostlar şaşırmam onlara rahmet etmem yolum basit değil dizim kanarsa vazgeçemem Allah vazgeçemem. vazgeçemem vazgeçemem menfaatlerinize boyun eğip inan vazgeçemem yolum zorlu hayat yordu yüküm çoktu durmadım bir gün güneş açar diye umudumu yıkmadım ben bir betonum onlar gibi rüzgar olup uçmadım laçkalaşıp dostlarımla bir yere varmadım bir rengi sahip değilim benim kalbim siyahtır alın teri döküyorum bu yol bana bir mübahtır çalışırsan günahlarını azaltır Ben artık yenilendim günahlarımı azalttım Rüyalar gerçek oldu, hayaller hedef oldu O baktı kara çocuk, büyük bir adam oldu Rüyalar gerçek oldu, hayaller hedef oldu O baktı kara çocuk, büyük bir adam oldu Benim hayalim var Hiçbir zaman durmaz yerinde Ben rahat değilsem düşman duramaz evinde Dikkat et bu çocuk alıştı artık durmaz zeminde, zeminde, zeminde. Yavaş yavaş zirveye Son var değildim ama çok döküldüm Sevdiğim kadından yine çok üzüldüm Kadar olmasam da yine çok kötüydüm Henüz ölmesem de yine çok yumuldum Hedefim gerçek silahı al Lan oğlum hiçbir zaman kaypak dost olmaz benim yanımda Benim hayalim var, rüyalarım var Ölüme koyuldu var Her şeyden mıktım mıktım Otur. Otur. Bir gün her şeyi başarabilirsiniz. Ama kendi benliğinizi kaybetmediğiniz sürece başarabilirsiniz. Unutmayın. Bu dünya böyle değil ha.